Arkadaşlar Ekvador Cumhuriyeti Büyükelçiliği olarak geçiyor. Yeri nerede ilk önce onu soralım isterseniz.
Ekvator, Güney Amerika kıtasında yer alan Peru ve Kolombiya'ya komşu bir ülke.
Evet, küçük bir ülke.
Küçük bir ülke. Dört tane ana bölgesi var.
Papağanı meşhur galiba.
Papağandan ziyade Amazon bölgesi var. Sadece papağan değil, binlerce hayvan çeşidinin bulunduğu bir bölge.
Evet. Amazon olunca normal yani.
Tabii Amazon olduğu için. Ayrıca Darwin'in evrim teorisini geliştirdiği Galapagos Adaları Ekvator sınırları içerisinde yer alıyor.
Bu da geleneksel kıyafeti mi?
Evet, bu da Otavalo bölgesinde orada yaşayan yerli halkın günlük kıyafetleri.
Günlük.
Günlük kıyafetleri, evet.
Oo, vay be.
Hı hı.
Ne söylüyorlar ziyaretçilerin çok? Ne soruyorlar?
En çok evet hayvanlar ilgilerini çekiyor. Karşıdaki fokları görünce soruyorlar. Biz de onlara hani aslında hiç bilinmeyen, hiçbir çivinin çakılı olmadığı tamamen doğal bir bölge olan Galapagos Adaları'nı anlatıyoruz.
Evet.
Özel koruma altında olan bir ülke. Ayrıca dünya çapında Panama şapkaları olarak bilinir. Çok meşhurdur ama esas üretim yeri Ekvator'dur.
Güzel.
Ayrıca Türkiye'nin muz ihtiyacını da karşılar. Büyük bir ithal muzlar, yani dünya çapında.
Harika. <laughs> Antalya tarafını. Evet.
Onlar hani bizim yerli muzumuz, ayrıca dünya çapında önemli bir muz üreticisi. Ayrıca burada örneği yok ama Ekvator gülleri dünyaca meşhurdur.
Hı hı.
Tam Ekvator çizgisi üzerinde yer aldığı için adını da zaten oradan alıyor. Güneş ışınlarının yılın 12 ayı boyunca dik geldiği için gülleri çok meşhurdur dünya çapında.
Vay be. Peki sıcaklık nedir?
Hı hı. Sıcaklık mevsimi yoktur. Yılın 12 ayı genellikle aynı derecedir, 20-30 derece arasında. Tabii kıyı bölgelerinde sıcaklık daha yüksektir.
Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, haritası burası.
Hı hı. Yağmur zamanı vardır. Bu da haritası ülkeyi anlatan.
Soğuğu sevmeyenlerin arayıp da bulamayacağı bir ülke.
Ya evet, evet doğru.
<laughs> Öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Peki Türk dizileri meşhur mu Ekvador'da?
Evet doğru. Evet, Türk dizileri meşhur. Güney Amerika'da olduğu gibi Ekvator'da meşhur.
Ne söylüyorlar genellikle?
Valla çok meşhur yani soruyorlar. Özellikle Muhteşem Yüzyıl.
Oo.
Evet, o çok bilinen bir şey. Veya Fatma Gül'ün suçu nedir?
Onu da biliyorlar.
Onu da biliyorlar. Hı hı. Ama sıcakkanlı bir ülke. Ana dilleri İspanyolca.
Hı hı.
Ondan sonra
İspanyol tarafından sömürüldüğü için galiba, değil mi?
zamanında evet İspanyol kolonisi olarak tabii orada zaten etkileri de hissediliyor.
İstila edildiği için. Orada. Direkt hemen dili değiştirdi mi zaten anlıyorsun. Kimin icraat yaptığını anlıyorsun.
<chuckles> Evet, evet. Hı hı, evet.
Burada satıyorsunuz bunları galiba.
Bunlar da evet, hı hı, evet. Bunlar tamamen el ürünleri. El ürünleri de bayağı insanların geçim kaynağı orada. Yerli halkın yaptığı. Ayrıca yerliler yaşıyor.
<clears throat> Türk dizilerinin Türkiye turizmine etkisi oluyor mu Ekvador'da?
Özellikle Amazon bölgesine.
Yani Türkiye'ye gelen
Yani tabii ki hani Türkiye dizilerden tanıyorlar.
haberlerden tanımak yerine dizilerden tanımak daha güzel oluyor.
Aynen aynı şekilde de biz hani Ekvator biz hep çizgi olarak coğrafya dersinde dünyayı ikiye bölünen çizgi olarak biliriz.
Evet.
Ama o çizgi üzerinde adını çizgiden alan bir ülke de var.
Bunlar da arkadaşlar buralar.
Evet, o da oradan bir turizm şirketinin bize göndermiş olduğu tanıtım broşürü.
Buradan da ulaşabiliyorsunuz. Şöyle de göstereyim bakın.
Evet. Hı hı.
Şurada elçiliğin galiba iletişim bilgileri.
Evet. İletişim bilgileri. Hı hı.
Burada da var bir tane bilgi.
Evet.
Zoomlayıp ekranı durdurup arkadaşlar bak.
Orası da bizim ticari bölümümüzün
Yani ihracat kısmıyla alakalı değil mi?
Evet, onların Türkiye ve buradaki bölgeyle olan ihracatı ile ilgileniyor.
Bu şekilde ulaşabilirsiniz.
Evet.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun, iyi gezmeler.